Herkese merhaba. Bu videoda size kısa bir şekilde Afrika sepetinde gizli bağlama tekniğini göstereceğim. Şimdi dolamayı yapıyorum. 5 kere dolama yeterli oluyor rafya kullanıldığında. Çünkü rafya biraz daha yumuşak olduğu için kağıt ipe göre 5 dolama yeterli oluyor. 10 dolama çok yumuşak duruyor. Şimdi iğnemize geçirdik ipi. Alttan alttan bir şekilde batırıyoruz. Üstten bu şekilde çektikten sonra 8 ya da çarpı şeklini veriyoruz. Araya geçiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi şu şekilde araya geçiriyoruz. Ve dikiş izi olmuyor bu sayede. Yani sepetimizde bir dikiş izi görünmüyor. Şimdi tekrar göstereceğim. Bu arada oradaki yeni ipe geçtim. Öncesinde eklemiştim. Şimdi uzun iple devam ediyorum. Şimdi dolamayı yaptım. İğneyi geçireceğim. Yine alttan iğneyi batırıp üstten çıkaracağız. Bu şekilde alttan batırıp üstten çıkartıp halatın arasına doğru geçireceğiz. Oradaki boşluğa geçiriyoruz. Dikiş izi olsun isteseydik de bunu üstten batıracaktık. Ve ipi saklamayacaktık. Burada ipi saklıyoruz. Şimdi geçirdim. Tekrar şuradan çarpı gibi 8 gibi 8 diyorlar bunu. Bu şekilde aşağıya indiriyorum. Sonra tekrar normal bir şekilde dolamaya geçiyorum. Yani bu sepeti dikiş izi görünmeden gizli bağlama tekniğiyle yaptım.
Dikiş izi hoşuna gitmeyenler bu şekilde de yapabilir. Ben bunu daha çok seviyorum aslında. Çünkü dikiş izi model veriyor. Bir desen veriyor. Onu farklı renklerle geçmek istediğimde üstten yapıyorum. Bu şekilde diktikten sonra burada daha iyi gösterdim. Sadece bu şekilde araya sokup çekiyoruz. Afrika sepeti yapım videom önceki videolarda var. Orada mevcut. Hiç bilmeyenler oradan izleyebilir. Nasıl yapıldığını oradan görebilir. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Videoyu o yüzden biraz uzun tuttum. Birkaç sefer olduğunu göstereyim diye nasıl olduğunu. Gördüğünüz gibi bunun dikiş izi hiçbir şekilde görünmüyor, ip izi.